Bittim gözün aydın. Bitenler serisi efendim. Radix'in bu saç serumu. Yine sizlerle paylaşmıştım. Hatta size sorduğunuz işe yarıyor mu yarıyor mu diye. Bence yarıyor ama mevsimsel dökülmelerde yeterli olmadığını düşünüyorum. O yüzden bir süre daha Larachel'den devam. Larachel'in bu serumunu aldığımda sizlerle paylaşmıştım. Bitti. İkincisini aldım. Bunu seviyorum çünkü içerisinde hem çok fazla peptit var hem de aynı zamanda prosapil içerikli. Yeni saç oluşumu ve saç dökülmesini güçlendirmede bence işe yarıyor. Helia'nın bu Scalp Lab serisini beraber almıştık. Memnun kaldım. İçerinde prosapil var. Yine saçları güçlendirdiğini düşünüyorum. Onun bu iki in bir biliyorsunuz. Artık anlata anlata her ay bir tane bitiriyorum. Bir tane de oluyor. Mükemmel bir saç bakım yağı, mutlaka dene. Ducray'in bu serumundan ikinci şişem varmış. Bunu da bitirdim arkadaşlar. Ben bunun içeriğinin yeterince güçlü olduğunu düşünmüyorum ve işe yaradığını da düşünmüyorum maalesef, en azından bende. Rexona'nın Shower Fresh deodorantı. Bunları güzel beğeniyorum ama bence yaz aylarında mükemmel etkili diyemeyeceğim. Pastel Plump It Gloss'lar, bunlara bayılıyorum. Yedeğine hemen açtım, devam ediyorum. Kesinlikle dudaklarınızı inanılmaz dolgunlaştırıyorlar. Denemediyseniz mutlaka deneyin. Flormar'ın bu artık ambalajı bile soyulmuş renk. Bendeki sıfır sıfır iki numara seri aşırı yumuşak ve çok güzel. Ben bu rengine hastayım. iki üç senedir mutlaka bittikçe alıyorum. Essence'in All About It Matte pudrası. Artık o kadar kenarlarında kaldı ki ürün. O kenarlardaki ürüne hiçbir fırçayla ulaşamadığım için bunu da çöpe atıyorum ve yedeğini açtım. Çünkü bu en sevdiğim mat pudra, çok güzel sabitliyor. Asla oksitlenme yapmıyor.